Yok artık. Saatler neden hep onu on geçiyor? Kendinize güzel bir kol saati almak istiyorsunuz ya da oturma odanız için şık bir duvar saati. Peki saat satan mağazalarda ya da internet sitelerinde dikkatinizi çeken bir detay oldu mu? Genellikle markaların satıştaki saat görselleri çoğunlukla onu on geçe olarak ayarlanır. Peki neden bu saatler hep onu on geçiyor? Hiç merak ettiniz mi? Markalar daima müşteriyi satın almaya teşvik etmek için ürünlerinin sunumları sırasında subliminal mesajlara yer verirler. Müşteride satın alma isteği uyandıracak detaylar ya ürünün içerisine ya da ambalajına saklanır. Müşteri genelde bu mesajı fark etmez ama bilinç altında yer edinir. Saat markaları da müşterileri ürünlerini satabilmek adına sergilerken onu on geçe kuralını uygularlar. Bunun en büyük nedeni ise bu şekilde ayarlanmış bir saatin gülen suratı anımsatmasıdır. Gerçekten sizce de bakıldığında akrep ve yelkovanın duruşu gülümsemeyi andırmıyor mu? onu on geçe şeklinde ayarlanmış bir saati gören müşteri de mutluluk hissi harekete geçiyor. onu on geçe aslında dikkatli bakıldığı zaman aynı zamanda bir tik işareti olarak göze çarpıyor. Bu da dinamik bir görüntü oluşturuyor ve kişiye güven veriyor. Böylece müşteri olarak o saati satın alma konusundaki isteğiniz daha fazla artıyor. Aynı zamanda bu görüntü kollarını iki yana açmış bir insan figürünü de andırdığından samimiyet ve aidiyet duygusunu da tetikleyebilir. Zafer işaretini de simgeleyen onu on geçe kişide barış, huzur duygularının anımsanması için etkili bir detaydır. New York Times'a göre ise saatlerin her zaman onu on geçe şeklinde ayarlanmış olmasının başka sebepleri de var. Görsel olarak daha şık, anlaşılır ve albenili olması. İnsan beyni simetriyi sevdiğinden onu on geçe şeklinde ayarlanmış bir saat göze hoş gelir. İbrelerin birbirlerinin üzerine binmediği bu ayarlamada saatte yer alan önemli detaylar açık ve net şekilde görünür. Markanın logosu genellikle on ikinin altında konumlandırılmıştır. onu on geçe şeklinde ayarlanmış bir saatte markanın isminin üzeri kapanmamış olur. Gün, ay gibi bilgiler genellikle saatlerin altı dokuz rakamlarının bulunduğu yerde yer alır. onu on geçe pozisyonu bu bilgileri de açıkta bırakan bir ayarlama şekli sunmuş olur. Yani böylece saat her anlamda gözümüze çok hoş görünür ve satın alma isteğimizi harekete geçirir. Yok Artık serimizin bugünlük sonuna geldik. Bir sonraki Yok Artık'ta görüşmek üzere.